Güzel manzaralar bizi bekliyor. Merhabalar. Giriş kısmını böyle başlayalım.
Eli öptü.
Evet arkadaşlar, 9 Kasım dam arasından kum yere yürüyeceğiz.
Kum yere. Evet, dam arasından kum yere yürüyeceğiz.
Evet. Hüseyin yine önden gidecek.
Parkur zaten.
Pat pat pat. Bu sefer
Yok, öncü ben değilim abi, ben aracıyım.
önde kim var?
Gülhan.
Dur bakalım. Hadi bakalım. Spor yapın. Isınma hareketleri yapıyorlar.
Çok minik aşağı ve yukarı açıyı kendinize göre ayarlayın lütfen.
Ay güneş ters.
Günaydın usta.
Günaydın. Kolay gelsin.
Son olarak da tam tur yapalım. Saat yönünde işte soldan yukarıya, sağa, aşağı. Kıralım. Ufak ufak arkaya doğru açalım. Önce küçük açılarla başlayıp daha sonra açıldığında mümkün olduğunca sırta doğru da sıkıştırarak devam edebilirsiniz. Şimdi buna yukarıya kaldırarak ikisini birden birleştirip
Evet, eve gidebiliriz.
Hadi malzemelerimizi toplayalım.
Herkes yoruldu, eve gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Açsın. Davada üyemiz olanlar da açsın.
Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Şu çiçeğim mi?
Dünyaya gelirsen ne yapacaksın? Gelmeyeceğim. Hadi lan, ben geleceğim. <laughs> Bir daha dünyaya gelsen gelmeyeceğim. Niye geleyim? Ne var? Geldik gördük, hiçbir şey beğenmedik.
Bu karya yolu değil arkadaşlar. Böyle değişik bir yol. Arkadaşların yürüdüğü değişik bir yol. Karya yolu Avlana tarafından giriyorsunuz. Benim için de bu yoldan ilk yürüyüş olacak. O bakımdan güzel bir şey. Çok güzel bir doğada yürüyeceğiz. Çekeyim burayı.
Tarafında hemen hemen bütün aletler var. Var, var, var. Bayağı. Yani benim kullanmadığım çok alet var en azından şu an evde hani yaptığım.
Evet, değişik bir yer. Tünel gibi arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Geç abi.
Sessizlik lazım.
İstanbul'da en böyle hani kötü hocaların bile saatlik ücretleri artık 2000 liralar falan konuşuyorlar.
Yıldız, çiçek.
Eskiden burada demek ki bir yol varmış.
Evet.
Antik bir yol.
Yoksa bu kadar düzgün çıkamaz.
Yok. Bir de duvarlar falan yapmışlar bazı yerlerde yolu desteklemek için.
Evet.
Duvarlarla yol desteklenmiş. Çok eski bir yol arkadaşlar. Sekiler falan varmış. Belki de ekilen biçilen yerlerde. Yavaş yavaş tırmanıyoruz arkadaşlar. Evet, alttan geçme faslı. Bak.
Yok artık.
Herkül.
Haluk Beyciğim ne kadar güçlüsünüz.
Bakar mısın sen?
Evet.
Hulk abi.
Üç kişi söylüyor değil mi?
Şey mi önümdeki engelleri abi?
Hedef kayanın tepesi. Birazdan oradayız.
Dön de gel, dön de gel. Çok şey geliyor değil mi?
Ay çok güzel görünüyor ya.
Tabii birazdan.
Ekibe bak ekibe.
Evet. Evet. Başkan önde. Dadadosk.
Yürüyor. Bugün de Palamutbükü'ne, Mesudiye'den Palamut Kulübüyüz.
Datça Dağcılık ve Doğa Yürüyüşleri Spor Kulübü.
Bugün Mesudiye'den Palamutbükü'ne gidiyor. Köy köy adım adım ilerliyoruz.
Çok güzel. Evet, ben de ilk kez yürüyorum arkadaşlar bu kısmı. Bu dağlarda basmadığım yer yok diyordum. Demek varmış.
Bak bunlar
He?
tek sıra alınca çok tatlı oluyor.
Buradan mı? Ben çekince hep arkada kalıyorum ama. Hep önden gitmek istiyorum.
O zaman pardon. O zaman tekrarını geçeceksiniz. Hadi sizi tembeller.
Geldik mi kayalara? Bilmem geldik mi?
Valla şurası zannediyor.
Ben de orasını.
Bakın bakalım ama arkaya bakın, rengarenk harika görünüyorsunuz.
Orası.
İyi de geldik diyor burada.
Hadi bakayım size tembeller.
Ailece yalancı bunlar ya.
Motivasyon.
Vallahi billahi ailece yalancı bunlar.
Az önce tembel diyor.
Motive ediyor.
Tepeye geldik diyor.
Hiç Sizi.
Önümüzde ikinci kitapta keçileri. Ana yol. Bak oradan geliyor, görünüyor.
Bak burada da hayvan besleyen var demek ki. Görüyor musun?
Evet. Ya zaten olması gerekmez mi? Tam kötü olurum hemen.
Biraz indiği arkadaşlar sapağı kaçırdık.
Şuradan gelin ya. Şuradan.
Çok zorlamayacağım. Böyle özellikle eğdik.
Şuradan bak. Yamaçtan böyle gidiyor. Daha güzel. Tırmanmadan.
Doğru yol mu? Dersi takip et.
Sizle daha önce yürüdük mü biz?
Yürümedik.
İlk defa mı?
Evet.
Datça'da mısınız siz epey?
Kızlarındayım, evet.
Kızdan da. Ah kelebek de.
Hüseyin.
Kelebek de.
Hangi dağa çıkacağız biz?
Ana.
Bak şu araya gelecekler. Devam et.
Bekleyelim, bekleyelim.
Devam edelim.
Şunu şuradan kaldıralım mı? Basmasınlar arkadaşlar.
Gel.
O yukarısı da hiç varılmıyor ama.
Geldik, kayalara geldik.
Yalanlar, yalanlar, yalanlar. Kaç lira?
Son viraj.
Son çıkışımız ve bitti.
Eyvah. Çekildim mi?
Evet geldik. Sırtlara geldik. Şimdi bakalım burada.
Haydi Datça keçileri.
Heh.
Oğlan.
Geldik kayalara. Vay.
Yılan keçiden çok ördeğe döndük sanki. Şuradan durun.
Şöyle manzaraya baksın birazcık.
Tamam. Şöyle serbest tabii, gel sen de biraz ileri gideceğiz.
Görünüyor mu manzara?
Gel, evet.
Vallahi mı manzara mı var? Hadi ya.
Mesudiye yangından da abi saat 1.30'da buraya girdik. 6.30'a kadar Datça Magame olarak şu alanı kestik. Eğer buradan gitseydi zaten yangın döner Karaköy'den Karaköy'e çıkardı yani.
Çıkardı. Evet, iyi çalıştınız.
Şansımız ve burada doğana da bizim lehimizeydi. Rüzgar kesildi.
Evet.
Rüzgar devam edeydi sıkıntıydı abi.
Baksana yangın geçiren bölgelerden bir yer. Oo.
Gecenin karanlığında işte burada çalıştık ya.
Ova bükü görünüyor.
Şurası uçurum. Eğer şeyse bak şu uca kadar gidelim diyorum. O kayalığın üzeri orası.
Gidelim, yürü. Hadi yürü gel. Burası bayağı bir felaket yaşadı. Hüseyin arkadaş da Magame grubuyla burada bayağı bir mücadele verdiler.
Evet, Datça Magame'li.
Gece karanlıklarında biz evimizde mışıl mışıl uyurken çalıştılar.
Burada çalışmak o kadar zor ki abi gece.
Evet. Tabii canım, sen ne diyorsun ya?
Hortum çekmek, onu taşımak.
Bir de görüyorsun yangında kaç kişi yaşamını yitirdi yani çalışanlardan.
Evet.
Aniden rüzgar bir ters dönüyor.
Şu yeşilliğe girseydi gittiydi abi işte. Eğer rüzgar lehimize olmasaydı, bu yeşilliğe girseydi Sındı'dan o Akyalım ormanları falan filan var ya, Mersinci falan.
Çok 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 önemli bir yerde durdurmuşsunuz arkadaşlar.
Tabii basar giderdi.
Evet arkadaşlar, aslında hava şartları güzel olsa buradan şahane de bir manzara var. Burada molayı vereceksiniz yürürken. İşte güneş şu anda karşıdan geliyor.
Domuz çukuruna kadar yürüyoruz abi.
Evet ya.
Kabaklar, Hayıtbükü, o.
Yani Hayıtbükü, Domuz Çukuru, ondan sonra Ovabükü. Evet arkadaşlar. Mola veriliyor. Kahvaltı molasıymış. Ben kahvaltı yapmadan evden çıkmam. Bayağı sıcak hava.
Şeyin bunun içinden Bu ısı pompası var ya Perşe. Evet. Biz acayip
Evet arkadaşlar. Video çekeceğiz derken hep geç kalıyoruz. Sonra hızla hareket ediyorum yetişeceğim diye. İleride yerleşimler var aşağıda. Evet, ormandan geçiyoruz. Ormanın içinden. Böyle bir yolculuk arkadaşlar. Bu ormanları siz göremiyorsunuz. İçerilerde kaldığı için.
Bugün 9 Kasım doğa yürüyüşündeyiz. Yarın 10 Kasım Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümü. Biz onun ışığında yürümeye devam edeceğiz. Bütün ilkeleri tuttuğu ışık izinde yürüyoruz. Bugün de yürüyüşümüzü atamıza adıyoruz. 3 dakika boyunca saygı duruşumuzu öncelikle atamıza, sonra da doğamıza adıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Kuşlar ötüyor arkadaşlar. Güzel bir kokusu var değil mi? Ormanın.
Burası çok güzel ya.
Çok güzel, çok. Burada böyle dinlendirici bir yürüyüş hem aynı zamanda çok dinlendirici bir parkur.
Ani diyelim ha. Aşılayınca büyüyor bunlar.
Sandal ağacı.
Yok, bunlar aşılan böyle olur hep. Fark etmez. Bu var ya şimdi susuz kalmış da ondan küçük.
Çok güzel. Aynen aynen.
Hadi çok geç kaldınız.
Hadi.
Çok geride kaldık.
Ayşegül hadi.
Şu yürüyüşçülere bak nasıl hızlı yürüyorlar maşallah maşallah.
Biz yolu buldular onlar.
Ama bunlar hep böyle şey. Yok.
Hep böyle gidecek değil mi?
Hmm.
Orman yolundan yürüyüşümüz devam ediyor arkadaşlar. Denizin esintisi gelmeye başladı. Denizden esinti gelmeye başladı. Bu yürüyüşlerde arkadaşlar en büyük sıkıntım bu. Şöyle biraz video, fotoğraf falan çekmeye kalktım mıydı? Gerilerde grup gördüğünüz gibi kopmuş durumda. Bayağı arada fark var.
Kemana da mı benziyor?
Evet.
Ona dikkat etmemiştim.
Şu anda solumuz Karabalık Tepesi.
Çok güzel görünüyor.
Sağ tarafımız Kepneli Kes.
Evet arkadaşlar. Palamutbükü Adası görünüyor. Zaten böyle bir sisli bir puslu bir hava var. Manzaranın dibinden geçsen de bu taraflarda, Ege tarafında güzel olur manzara. Şu anda. Arkada Palamutbükü Adası manzara çekiliyor arkadaşlar. Oo, balina gibi görünüyor, kuyruklu. Şey gibi, balık gibi ya. Büyük balık gibi. Bak böyle ilk defa görüyoruz ha. Bu şekilde.
Aman kadınlar hep bu pozu
Ama tam böyle kartal. Bıraksalar iki adımla adaya geçecek.
Vardı bir tanesi yapıyordu.
Oh.
Olsun ama bu özgüvene ihtiyaç var ya. Hele hele kadının bu
Evet.
Hadi bakalım.
özgüvenine.
Ne yapıyoruz?
Toplu fotoğraf çekeceğiz.
Muzaffer abi beni de bir çek daha şuraya kim ben de.
Bu ama yakınlaştırmıyor. Uzaktan çeker. Sen yine çık. Bu küçük gösterir seni. Biraz büyütürüm şeyde.
Buradayız, hepimiz buradayız.
Aa, bayağı görünüyor. Evet.
Burada açıyoruz filamamızı.
Çok güzel. Tamam.
Kim var? Yavuz mu? Seni telefon arızalı. Bir dakika, bir dakika onlar.
Hadi halım.
Lütfen.
Onlar da gelmiyoruz, gelmiyoruz diyorlar.
Şurada ben durayım, onlar da görünsünler. Al.
Evet, hazır mıyız?
Nasıl?
Çok güzel abi.
Onları da göster.
Onlar da çekiyor. Video çekimi.
Tamam, ne yapıyoruz?
Oo.
Al abi.
Özgen gel Özgen.
Evet, çekiyorum arkadaşlar.
Çekiyorsun. Hadi.
Allah Allah. Şeyi gösterecek aradan. Adayı gösterecek. Uyanık. Uyanık spor.
Çok garip bir fotoğraf ama neyse.
Ya evet, ada yanda olaydı.
Puslu hava tabi. Diğer bir zamanlarda burada manzaralar kim bilir nasıl güzel olur. Bak buraları bilmiyorduk. Buradan çok güzel şey de ada da arkadaşlar çok ilginç. Aynı bir balina gibi falan bir değişik bir görünüşü var.
O yol beni şeye götürdü. Ege'ye götürdü. Ama ilginç böyle bir şapka
Evet.
2 senedir buradayım.
2 senedir.
2 senedir ha.
Emekli mi?
Emekliyim ha. Eşim çalışıyor da ben emekliyim.
Tamam. Burada çalışıyor.
Öğretmenlik yapıyor.
Ha, cam çöplüğü arkadaşlar bakın. Ormanın hemen dibinde ne kadar tehlikeli, sakıncalı görüyorsunuz.
İnanmıyorum ya.
Geliyorlar böyle döküp gidiyorlar böyle cam kırıkları. Kimsenin girmesine gerek yok ya. Zaten baksana ne yapmışlar ya.
Muzaffer abi ben sana bak buraları öyle.
Burası da öyle.
Şimdi konum atacağım.
Yukarısı da öyle. Her yer öyle.
Bunu kaymakama bildirelim. Ne acaba?
Arkadaşlar manzara çıkmaya başladı. Kumyer görünüyor. Kumyer falan. Ulan manzara güzel bir manzara ortaya çıkmaya başladı. Çok taşlı bir yol. Yoruyor. Evet, aşağıda Kumyer görünüyor. Kumyer. Karşıda bir şeyler var. Evet arkadaşlar, Kumyer Tepe'de böyle bir mahalle oluştu burada. Bayağı lüks evler var. Manzarası da hiç kapanmaz manzaralar. Bayağı lüks evler. Evet, nasıl oldu birdenbire? Buralar böyle birdenbire doldu. İmar durumu çıktı falan. İlginç. İlginç. Baksana, hepsi lüks ya. Buraya ilk defa çıkıyorum ben de. Ne zamandır? Kumyer'e doğru iniyoruz arkadaşlar. Oo, şahane caddeleri, yolları.
Ege'ye yapmışlar.
30 senedir oturuyoruz, daha evimizin önü toprak. Şehrin merkezinde.
Solumuzda jandarma var.
Ha, burada jandarma da vardı, evet.
Sol taraf.
Sol tarafta mı? Ha. Ondan sonra oldu zaten burası. Önce burası çıplaktı. Jandarma binası yapıldıktan sonra burası böyle yapılaşma oldu.
O zaman bunlar kokuyor.
Tamam. Şimdi ben bir kelime söyleyeceğim. Siz karşılığını söyleyeceksiniz. Datça.
Aşk. Mavi. Deniz.
Acelem varsa ne işin var Datça'da ya?
Acelem varsa ne işin var? Datça.
Datça.
O ilk geldiğimiz burada gelmek.
Harika.
Begonvil. Begonvil. Hasan.
Datça deyince Hasan geliyor akla.
<laughs> Hasan diyor. Muzaffer Özgen. Datça.
Datça detay.
Datça detay. Fatih. Datça.
Ne olmuş Datça'da?
Datça deyince ne aklına geliyor?
Olmaz derler.
Datça deyince ne mi aklıma geliyor?
Aha.
Aa, hiç düşünmedim. Çok çalışmadığım yerden sordun yani.
Yani şu anda şey.
Hemen karşılığını vereceğim.
Güneş. Güneş.
Güneş.
Tabii güneş.
Deniz.
Doğa, deniz, yürüyüş. Hepsi yani.
Mustafa. Datça.
Cennet.
Cennet. Bayram.
Cennet.
Güzel koyları olan güzel bir köy.
Köy.
Evet.
Bu da güzel.
Kasaba.
Ne? Yaşam.
Enerji.
Evet. Simla.
Canım.
Datça.
Cennet vallahi. Emekli cenneti.
Emekli. <laughs> Görkem.
Son durak.
Son durak.
Ya, evet.
Çok güzel. Yasemin.
Ay, bilemedim şimdi birden.
Siz niye ikiniz de bilemiyorsunuz ya?
Doğa.
Fatih de bilemedi, sen de.
Çok soru bir ani geldi. 5 dakika vereydin bana.
Datça bir aşktır.
Aşk bak. İlk kelime de oydu. Evet. Geldim. Berat. Bir kelime vereceğim. Karşılığında Datça.
Deniz.
İbrahim.
Hava. Temiz hava.
Temiz hava. Banu bir kelime vereceğim. Karşılığında Datça.
Yeşil, mavi, güneş, deniz.
Özgürlük.
Özgürlük. Haluk, Datça. Huzur.
Benim kelimemi çaldı, huzur.
<laughs> Yavaş.
Yavaş yaşam.
Teşekkürler. Arabalar geldi. Özgen.
Nasıl tekne işleri bu sene turizm?
Orta şekerli hocam.
Orta şekerli. O çok şey olmadı ha?
Yok. Efendim abla.
Arkadaşlarımı şokun önüne götürün.
Tamam. Biz devam edelim mi?
Siz devam edin, bu doldu.
Peki tamam.
Evet arkadaşlar, Palamutbükü'nde 1 saat 45 dakika denize girecek arkadaşlar. Yüzecekler. Evet. Deniz gayet güzel Palamutbükü'nde. Sakin. Bizden başka da kimsecikler yok. Şurada birkaç kişi var. Evet. Biraz burada dinleniriz. Arkadaşlar yüzer. Onları çekeriz.
Evet arkadaşlar, Palamutbükü'ndeyiz. Sanki zaman durmuş gibi. Böyle sessizlikte olunca deniz yine sessiz. Çok sakin. Birkaç kişinin konuşmasından başka bir şey yok. Ne bileyim, böyle bir değişik bir atmosfer oluştu yani. Herkes sakince sahilde oturanlar var. Çok güzel. Palamutbükü'nün belki de en güzel zamanı yani. Şu zaman böyle. Bazı arkadaşlar yüzüyor, güneşleniyor. Dinleniyoruz.